Bugün sizlerle birlikte Roblox kapandığı için bir video çekeceğiz. Ee, şimdi biliyorsunuz ki Roblox birkaç gündür yok. Tabi Türkiye'de yaşayanlar bilir. Kaç gündür yok. Ee, ben bu duruma çok üzgünüm arkadaşlar. Bir tek ben değil, herkes üzgün. Bayağıdır video çekemiyordum, atamıyordum. Çok işim vardı. Tam o gün çekecektim ki e, şey gördüm. Roblox kapanacak. Ben dedim yalan söylüyorlar dedim. Herhalde yani dedim. Takmıyorum dedim. Sonra bir baktım Roblox'a bu şekil şey geliyor bakın. On tonlarca uğraştım bunu, buna girmek için ama V P N indirmek istiyorum ama onu da güvenemiyorum. Arkadaşlar çok üzgünüm ya. Ya altı gün falan açılacak ya da bir hafta sonra falan açılacak diyorlar ama ya hadi inşallah. <laughs> Yani ben arkadaşım aradı beni. Ada bir hafta sonra açılacakmış dedi. <gasps> Nasıl ya dedi. Evet dedi. Sonra bir baktım altı gün ya da yedi gün sonra açılacakmış. Ama şimdi doğrusunu söyleyemem. Yani doğrusunu söyleyemem, neden ne desem çünkü yalan olur. O yüzden yani bilmiyorum. Ona benzeyen tonlarca oyun yüklemeye çalıştım ama hiçbir oyun Roblox'un yerine geçemez gerçekten bakın. Şunu yükledim. Roblox'ta böyle bir tane oyuna benzer bir şey vardı ama o da hiçbir etki etmiyor. Yani o kadar bağımlısı olmuş, olmuşuz ki resmen oyunun. Gerçekten. Bir de Instagram'dan sonra bu başladı. Yani çok üzgünüm. İnşallah bir çözüm bulunur, bir çözüm şey olur. Bence oyuna böyle küfür edenleri falan şey yapmaları lazımdı. Atmaları lazımdı. Ama yani şimdi oyunu böyle kötü cinsiyeti olan oyunları falan şey yapacak, yap, yaparlar. Yapmak zorundalar. Ee, neydi onun ismi arkadaşlar? Unuttum. Ay. Ne, öyle kötü oyunları falan, oyunu kapatıp da kötü oyunları falan şey yapmaları lazımdı. Kaldırmaları lazımdı. Ama onu da tabii o işlem çok uzun sürebilir mi yani? Bir hafta sürmesi mantıklı bir şey bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Ama kapanması mantıklı değil işte. Çok mantıksız bir şey yani.
Yani çok popüler bir oyundu biliyorsunuz. Acayip bir popüler oyundu. Yani çok üzgünüm. İnşallah bir gün ya da açılır. Kalktım, sabah kalktım, tamam mı? Aa, bir tane video gördüm. Videoda böyle birilerini trollüyorlar. Birilerini trolleyip ondan sonra videolarına katılıp video çekiyorlar. Of arkadaşlar, sonra ben de bir aa ben de bu videoyu çekebilirim dedim. Ama girdim. Roblox'un öyle olduğunu unuttum. Hayat çok zor geçiyor. Oh. Instagram'dan sonra Roblox. Ya Instagram kapandı. Roblox ne alaka ya? Üf. Neyse hadi ben kapatıyorum. Bay bay. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların da gelmelerini istiyorsanız Roblox açılınca hemen size duyuru yapacağım. Söz veriyorum. Hemen size bir duyuru. Hemen bir duyuru. Bay bay.